Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabartmalı, kolay, hızlı ilerleyen, çabuk biten bir model anlatacağım. Modelimin ilmek sayısı 4, 4, 4 katlarız. Sonra da 2 tane ilmek atalım ve modelimize geçelim. Herkese kolay gelsin. Modelimin arka yüzündeyim. Tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters. 1, 2. Bir ilmek düz. Pardon, 2 ilmek düz. Bir örmeden aldık, bir düz ördük. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada bir tane ters ilmeğim var. Bunu ters ördüm. Sırasına gelen iki tane düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeğimizin iki tane düz ilmeğimizin sonundaki aradan ilmek çıkartıyorum. Şişime taktım. Bu şişime taktım ve birinci ilmeğimin bakın aradaki boşluktan, bu iki ilmeğin arasındaki boşluktan girip şöyle iç kısmından sağa doğru ikisini beraber keserek tek ilmek yapıyorum. Ve bu ilmeğimi de düz örüyorum. Arada iki tane ters ilmeğimiz var. 1, 2. Bu iki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bu işlemi yapacağız. Düzlere geldik. Aradaki boşluktan ilmeğimi aldım. Şişime taktım. Bu birinci ilmeğimle şişime taktığım ilmeğin arasındaki iki ilmeğin arasından girip ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum.
Ve düz ördüm. Arada iki tane tersim var. Bunu ters örüyorum. Tekrar yapalım. Aradaki boşluktan ilmek aldım. Şişime taktım. Bu birinci ilmeğimin şöyle iç kısmından girip sağa doğru kesiyorum. Ve diğer ilmeğimi de düz ördüm. İki ilmeğimi ters, bunları ters ördüm. Aynı şekilde iki tane düz ilmeğimiz, aradaki boşluktan girdim. Şişime taktım. Ve bu iki tane ilmeğimizin ortadan giriyorum. Bu iki ilmeğimizi iç kısmından şöyle yapalım. Şöyle biraz ayıralım. Sağ tarafa doğru kestim ve düz ördüm. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir düz, düz ilmeğimizi ördüm. 2 ters, 2 düz, 2 ters. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi 2 düz, 2 ters örelim. Modelimin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada yer değiştirme yapacağız. Bu düz ilmeğimizle ters ilmeğimizin yerini değiştireceğiz. Düz ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ile yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi öne takıyorum ve düz örüyorum. 1, ters ilmeğimi de düz örüyorum. 2. Şimdi düz ilmeğe geldim. Ters ilmeğimi iç tarafa, düz ilmeğimi de dış tarafa değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. Şimdi tekrar yapalım. Diğer modele geldik. Düzle tersimizin yerini değiştiriyorum.
Arkadan ters aldım. Öndeki düzle yer değiştirdim. İpimin katı açıldı. Ve düz örüyorum. Şimdi tekrar düz ve ters. Düz alıyorum. Ters ile yer değiştiriyorum. Ve tekrar düz örüyorum. Tekrar düz ilmeğe geldik. Ters ilmeğim içe, düz ilmeğimi dış tarafa takarak düz örüyorum. Yani bir sıranın kanatlarını açmış oluyoruz ve tersleri de ortaya getiriyoruz. Ve modelimizi tersindeyim ve son sırasındayım. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim. Ve bir modelimizi tamamladık. Şimdi modelimizi kaydırma yapacağız ve ikinci modelimizi kuruyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Modelimizi kaydırma yapacağız. Bir düz ördüm. Bakın bunun üzerine ters örüyoruz. 2 ilmek ters. Ortaya geldik. Bu modeli ortaya kuracağız. 2 ilmeğin arasından bakın boşluktan çıkardım. Şişime taktım ve aradan girip sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve bir düz ördüm. 2 ilmek ters örüyorum.
Aynı şekilde bu ikisini atlayıp aradan ilmek çıkartıyorum. Şişime taktım. Şöyle biraz bol yapalım. Aradan girip iç kısmından dışa doğru kestim. Sağ tarafa kesme yaptım ve düz ördüm. İki ters, arada giden iki tersimiz. Aynı şekilde ikinci ilmeğimin arasından girip kesme işlemi yapıyorum ve düz örüyorum. İki ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modeli ortaya kurmuş olduk. Modelimin arka yüzündeyim. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Bir ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Ve kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzündeyim. Bu sırada yer değiştirme yapacağız. Terslerle düzlerin yerini değiştireceğiz. Baştaki ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Buraya dikkat edin. Bir düz, bir ters ördüm. Şimdi düz ilmeğimle ters ilmeği yer değiştirelim. Ve düz örüyorum. 1, 2, ikisini de düz ördüm. Şimdi düz ilmeğimi ters ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. Yer değiştiriyorum. Düz örüyorum. Yer değiştiriyorum. Ve düz örüyorum.
Bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Modelin tersinden de ilmeklerimizi ters öreceğiz ve bir iki modeli kurmuş olacağız. Evet arkadaşlar, ben modelimi şu altına lastik yaparak tamamladım. Güzel bir model, kabartmalı, şirin bir model. Örmesi de eliniz alışınca çok kolay oluyor. Şu şekilde arkasını göstereyim. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde. Gayet güzel kullanabilirsiniz. Her renge çok güzel olacaktır. Teşekkür ederim. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.